Hepinize selam ponçiklerim. Bugünkü videomuzda Toca Life World gizemleri Part iki çekiyoruz. Part birini iki hafta önce falan çekmiştim diye düşünüyorum. Part ikisi de anca bugün gelebildi ponçiklerim. Beklettim sizi, kusura bakmayın. Ee, o zaman başlayalım. Şimdi burayı gezmiştik aslında. Shopping Mall'a gitmiştik. Ev House'a gitmiştik. Hastaneye gitmiştik. Şimdi de şuraya gidiyoruz ve devam ediyoruz oraya gitmekle. Ve girdim. Evet, girdik ponçiklerim. Şu an burası bu şekilde. Aa, burada lambaymış, yeni fark ediyorum. <laughs> Neyse, geldik. Buradan şöyle gidiyoruz ve buradaki amcamızın, abimizin yengeçlerini veriyoruz ve burada böyle bir kapak var ponçiklerim ve burada da böyle gizli bir yer çıkıyor karşımıza. Abi sende de ne mücevherler varmış ya. Kapatalım hemen kapağı. Biz görmedik kesinlikle, tamam mı? Sen yengeçlerini koyabilirsin tekrardan. <laughs> Şimdi buradan birazcık daha ilerledik mi ponçiklerim? Böyle zaten sizi alta götürüyor. Alta götürdük mü de böyle bir yer karşınıza çıkıyor ponçiklerim. Ve ben burada bir detay fark ettim ponçiklerim. Burada adını söylemek istemiyorum. Böyle bir heykel var. Ponçiklerim. Yani denizin içinde böyle bir heykel ne arar? Biraz e, saçma olmuş ama Toca, Toca Boca'da her şey var. Bu yüzden saçmalıklara da yer var. Unuttunuz mu ponçiklerim? Burada da müzik şeyi var. O da biraz saçma olmuş dediğim gibi ama Toca Boca'da her şey, yani saçma sapan şeyler de var. Öyle diyelim. Ama çok güzel bir uygulama ponçiklerim. Tabii ki de çok güzel bir uygulama. Yengeçler bizi avlamak için bakıyorlar oradan. Ya da balıkları mı avlayacaklar? Böyle işte ponçiklerim, korktum ben. Neyse, e, gizem, burada bir hazine var ponçiklerim gizem olarak. Bu şekilde. Bunu bilmeyenler için söyledim. Ve şurada bir kapak var. Burayı açtık mı da içinden deniz kıyafetleri çıkıyor. Deniz krampet çıkıyor. Böyle bir şey çıkıyor. Elmas çıkıyor. Ve kaşık mı? Ay, çatal çıkıyor ponçiklerim. Bu gizem bu şekildeydi. Bu hayvanın ismi neydi? Ben hatırlayamadım. Bilenler yorumlara yazabilir. Ee, o zaman başka bir gizemimizi çözmeye gidebiliriz.
Ponçiklerim, şimdiki gizemimiz de şurada. Benim kaçırabildiğim, kaçırdığım gizemler olmuştur ponçiklerim. Ee, siz fark edersiniz ama kaçırdığım gizemler illaki olmuştur. Bunları göstermekle devam edeceğim. Ne yapalım yani. Ee, şimdi bankoya gidiyoruz. Bankonun şu ortancı katına gidiyoruz. elli ikinci kat diye geçiyor sanırsam. Ve girdim. Ponçiklerim tutturamamışız. elli altıncı katmış. Biz tutturamadık. elli altıncı kattayız şu anda ponçiklerim. Ana, içinden telefon çıktı. <laughs> Herkesin çantasını alıp götürüyoruz yalnız. Neyse ponçiklerim, burası da böyle bir baktım küçük bir tane. Tamam, gelelim şimdi e, gizemimizi çözmeye ponçiklerim. Ponçiklerim, şurada dolaplar var. Dolapların hepsini açıyoruz. Ve burada bize kodlar çıkıyor. Ve bu kodları ponçiklerim, bu kodları yazacağız birlikte. Nasıl yazacağız dersem buna basıyoruz. İki kere buna basıyoruz. Ve üçgene basıyoruz. Yanlış mı yaptık? Bir dakika. Ha, evet, az önce yanlış yapmışız. Böyle bir yer çıkıyor ponçiklerim bize. Çok güzel bir gizem bence. Şimdi bu böyle bir şey var. İçine oyuncak kedi koymuşlar. Böyle ponçiklerim bayağı ürkütücü değil aslında ama olsun. Böyle de bir kostüm çıkıyor. Koyalım. Sana da şey, şahitlik yaptım buna. Ne düşünüyorsun? Ben biliyordum zaten. E bil zaten. Böyle ponçiklerim, değişik değişik şeyler var. Ne olduklarını tam olarak ben de bilmiyorum. Çok değişik ponçiklerim. Bayağı. Asıl bunu buraya koysak daha iyi olur bence. Acaba bundan başka bir gizem daha var mıdır? Aynı, değişen bir şey yok. Ben şimdi bunu yerine koyayım. Seni de buraya koymak istiyorum ve kapattım ponçiklerim bir tane düğmeye basıp. Bakın. <laughs> Bunu da keşfetmiş olduk Allah. Evet ponçiklerim, buradaki gizem bu şekildeydi. Hemen buradan gidelim. Ponçiklerim, şurada da bir gizem var. Şöyle bir restoran var. Kaçıncı katına gidiyorduk hatırlamıyorum. Normal bir katına gideceğim artık. Hangisi olduğunu sonradan öğreneceğiz. Yani herhangi bir katına gidiyorum. Ay, mahkemeye gittik ponçiklerim.
Gelmişken göstereyim burayı da bilmeyenler için. Böyle bir yer ponçiklerim. Ha bak burada da gizem varmış. İyi, geldiğimiz iyi olmuş. Burada da böyle bir gizem var ponçiklerim. Şöyle bir fotoğraf ve elmas var. Böyle böyle ponçiklerim yani. Buradaki dol... Ay pardon, çok özür dilerim yalnız. Sen de bunu giysene ya. Ve sonuç açıklanacak. Bir dakika. Burada küçük bir senaryo değil de sonuç açılacak. Ee, bu ne yapıyorlardı? Lambayı bir şey kapatıyorlardı. Ve karar. Bir dakika. Ana niye şaşırdın lan? Yok bun, bunda olmuyor ponçiklerim. Boş verin. Ve karar. Evet hadi hadi. Hadi ya hadi. Aa, senin lambanı açık. Rınt. Ve siz kazandınız. Tebrikler. Bitti. Bu kadar da. Aa, ponçiklerim burada da elmas varmış. Elmaslar da her yerde. Haberiniz olsun. Böyle ponçiklerim burası da. Ee, burada da çektik. Böyle bir yer var burada da. Çıkalım buradan da. Restorantımıza gidelim. Ay yine basıyordum. Basmadım. Evet ponçiklerim, böyle bir kata geldik. Ee, böyle bir kat. Ben de gerisini çok bilmiyorum. Ee, burada da böyle bir aç bir yer açılıyor ponçiklerim. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Burayı açtım ve gördüm, yoksa görmek gibi bir niyetim yoktu ponçiklerim. Şuradan bakıyorum, sanki gizem vardı diye hatırlıyorum burada da ama başka yerde miydi o? Evet sanırsam başka yerde ponçiklerim. Yok yani burada anlayacağınız. Buradan çıkıyorum bu yüzden. Asıl işimiz olan buraya geliyorum. Heh, bunun altında böyle bir kod var. Kod. Hadi gel senle yapalım, bu kodu okutalım. Ya da boş yapma ya. Sen ellerini yıka.
<laughs> Ponçiklerim çok değişik oluyor. Kusura bakmayın. İkinci kata gidiyoruz. Bu kodu da aldık. Evet ponçiklerim, böyle bir kod var. Kodu aldık. Aa, burada evlenme teklifi için bir organizasyon yapılmış ponçiklerim ama kadehler doldurulmamış. Ben yardımcı olayım onlara. Bu kodu ponçiklerim şuraya okutuyoruz. Evet bakın böyle bir yer var. Burada böyle bir yer var. dört yazıyoruz buraya. altı yazıyoruz buraya. Burayı da iki yazıyoruz. dört yüz altmış iki oluyor. Ve böyle altın tabak açılıyor. Altın tabağın içinde de bir elmas var. Ve kadeh bardakları bizde de var. Altın kaş, ay altın çatal, altın kaşık, altın bıçak geliyor. Ve böyle ponçiklerim. Bir tanesini oynatırsak bunun işte böyle oluyor. Ve buradan da çıkalım da bir tane çikolata şelalesiyle kendimize bir şeyler neden almayalım değil mi ponçiklerim? En son evde spor yapıyordum da şunları bırakayım başkalarının ellerine. Hı, geldim. Şurada bir makaron var sanırsam, adını çok bilmiyorum. Hmm. Mis mis mis. En sevdiğimden. Ay gitti. Anam çikolatam gitti. Ben de hepinizi yerim. Yiyemiyormuşum tabağı. Ponçiklerim şuna bakın ya. Bunun hepsini yiyeceğim. Hanımefendi şeker hastası olacaksınız. Yemeyin artık. Yok yok bana hiçbir şey olmaz. Şunu da koyun. Hmm. Mis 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 mis. Oh, şunu da sade yiyeyim bari. Şunu da yiyeyim. Hiçbir şey olmaz. Şunları da yiyeyim. Külahı da yiyeyim bari, dondurmasız da olsa. Oo, bitsene artık kız.
Ponçiklerim bitmiyor kilo. Bana ne ya? Bitiremediysem bitiremedim. Bitmiyor sonuncuyu da yiyeyim. Bitmiyor işte, bak bak bitmiyor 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 bitmiyor. Aa bitti. Ben yerim ki bunları. <gasps> Hepsi yenilendi ponçiklerim. Hayır. Şunu da yesem olur mu? Lagantubana. Yesem olur mu? Ama ben yiyordum onu. Ben yiyeceğim. Hmm. İşte bu sefer mis mis. Ponçiklerim yine kendimi yemeğe kaptırdım. Kusura bakmayın. Ee, borcu onlar öder. Bay bay. Ponçiklerim bu yerin son yerine gidiyoruz. Aklıma daha başka şeyler gelmezse. Şuraya gidiyoruz. Ponçiklerim sesim kötü gelmiş olabilir. Kusura bakmayın lütfen diyorum. Aa, çöp kutusunun içinden kedi çıktı. Ay kedi mi bu, sincap mı? Bilmiyorum, adını unuttum ponçiklerim. Sesim kötü çıkıyor olabilir. Gerçekten kusura bakmayın diyorum. Ve devam ediyorum. Ama çok güzel değil mi ya? Ben burayı çok seviyorum ama çok sık olarak kullandığım bir yer değil. Hatta ponçiklerim hiç kullandığım bir yer değil ama gayet güzel burası aslında. Neden gelmiyorsam yemeği anlamadım. Evet bu şekilde ponçiklerim burası. Aa, sen balık ye. Bu şekilde ponçiklerim burası. Aa, aa, ana içinden ne çıktı lan? Aa, bu, bunun adı ne bilmiyorum. <laughs> Bu dolabı açıyoruz ponçiklerim. Bir dakika, burada yok muydu? Yok, başka yerde miydi? Ponçiklerim, ponçiklerim ben yanlış yere getirdim sizi. Özür dilerim. Burada bir gizem var mı? Yok. Ponçiklerim boş boşuna geldik. Gerçi tam da boşu boşuna sayılmaz. Şuradaki çöp kutusunun açılıp açılmadığını gördünüz. Şöyle çiçekleri de yolalım.
Yok ponçiklerim, burada bir gizem. Yok, çağırmayalım bunu şimdi. Ponçiklerim bakın, ikizleri çok tatlılar bence. Ponçiklerim, o zaman ne yapalım artık, elveda deme vaktimiz geldi bence. O zaman ponçiklerim, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ben yokum ama görüşürüz. He, Ecin Güneş Toca Life World'a abone ol. Abone. <laughs>